Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı, hatırlıyor musun? Yok. O zaman videoyu beğen. Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yorumlarda yazıyorsunuz. Sakabıdı toilet çek, Sokubudu toilet çek, Skibidi toilet çek. Yeter. En ilginç yorumları bir sonraki bölümde göstereceğim. Saygılar, sevgiler, iyi seyirler dostlarım. Arkadaşlar Skibidi Toilet izliyorum diye kızmayın. Ayda bir kez falan geliyor. Seviyorum izlemeyi. Beğenirseniz sevinirim. Bu hafta söz veriyorum ki rezil anılar gelecek. Bu video 20.000 beğeni gelirse bir sonraki video rezil anılar olmazsa tüm Türkiye beni...
Yeter lan be, yeter lan.
Hadi eyvallah. Ne oluyordu? Sanırım şey olacaktı değil mi? Kameramanlarla Skibidi Toilet'ler birleşecekti.
Yarın öleceğini bilsen bugün ne yaparsın?
Tövbe tövbe kanka, bir şey var mı? Altıma sıçtım.
Oğlum ne kadar garip ha. Kendi ırkına karşı bir zulüm gibi aslında. Bu astrolar tam bir gevşek. Eyvahlar olsun. Kafasını koparttı onun bunun çocuğu. O asit patlaması tabi. O maskenin altında köpek mi var lan? Şimdi dikkatimi çekti ha. Değil mi? Köpeğe benzemiyor mu?
Bu kadın kim ya? Bu kadın şeyde yok muydu? Half-Life'da mıydı ya? Ben bu kadının simayı tanıyorum ama nereden? Bu ışık da benim beynimi yaktı ya. Üf, bunu var ya. Üzüldü.
Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba?
Bunu izledik, hatırlıyorum bunu. İçmeyin kardeş, içmeyin. Delikanlı bir adamın içeceği bir şey değil abi. Oğlum yarın bir gün çükünüz kalkmaz lan. Niye gülmüyor mesela öyle yapınca onu da bilmiyoruz.
Açıl ey kara gümrük, ben geliyorum.
Oo, Skibidi tuvaletler fena saldırı yapıyorlar şu an. Kameramanlar nerede? Vurma, vurmayın birbirinize, vurmayın. Oo. Ha, niye ateş ettin o sizden lan? Artık ekip gibi oldular ha. Çok karışık oldu. Kim saldırıyor, kim saldırmıyor çözemiyorum ya. Oo, bu ne oğlum böyle, kafasındaki işaret ne lan onun? Ben bunu izledim mi ya?
Oo, koruma kalkanı yaptı. Arkadan ateş ediyor. Güzel sistem. Onların teknolojisiyle onlara karşı koyuyorlar. Bu da iyi bir şey. Oo. Örümcek Titan geldi birader. Örümcek Titan. Reis. Bölümler çok ilginç ilerliyor. Şu an çok hakim değilim ya, inanın. Bana böyle Titanlar lazım abi. Bana böyle bir gerilim lazım. Çok fazla kayıp var. Üzücü anlar yaşanıyor.
Yeni basar. Yeni basar.
Ama anlamadım. TV'ler kameramanları almadılar mı? Kolları yok lan. Ya çok karmaşık ilerliyor şu an, ben kaçırdım biraz. Baya baya ama filmsel yapmışlar yani, hoşuma gitti baya. Çok kötüler ya, savaşın ortasında kalmışlar. Ortalıkta hiçbir şey gözükmüyor. Kan gövdeye götürmüş, her taraf sis içinde.
Oo. Oha, karakterlere bak. Etrafları sarıldı abi ya. Şansları yok. Şansları yok yani, ne yapsın? Adam bak bildiğin teslim etti. Bu kadın kim lan? Hadi be. Hadi be, ama var ya TV'ler yaptı biliyor musunuz bunu? Gerçekten TV'ler yaptı bunu. Yardım etmediler orada. Son anına kadar var ya, helal olsun lan sana. Helal olsun. Allah'tan başka kimseye biat etmiyorlar birader. Bu kadın kim? Bunu var ya Titanlar mahvedecek seni, biliyor musun? Sen Titanların öfkesini hissedeceksin. Özellikle Titan kameraman senin içinden geçecek. O var ya, çok pis söveceğim şu an. Çok pis söveceğim şu an. TV manler var ya abi, orada onları alabilirlerdi ya. Critical hasar. Kritik hasar aldığı için ölüyor tabii ki. Kameramanla sinirli. Hızdırdılar abi. En son Titan kameraman vs atıyordu diğer Titan'la. Hadi bakalım göreceğiz. Bari burada rahat alsın adam biraz ya.
Oo. Oğlum Titan kameramanı yenmek o kadar kolay değil ha. O kadar kolay değil kardeşim. Titan kameramanın da dostları var, anladın mı? Titan TV Man. Onunla ben ilgilenirim diyor he. Çok fena kapışmıyorlar mı ya? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor anasını satayım? Oha! Bastır Titan TV Man! Oha yendi lan galiba. Bunlar aynı tarafta değil miydi?
Onu bırakıp gitti mi düşmanlarına karşı? Oo. Yapacak mısın? İşbirliği yapıyor lan onlarla. Wow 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 wow. Bir anda bambaşka bir noktadayız. Çekimleri falan da çok değişik yani, ilgi çekici. Bir ton açılan kapı var. Ne alaka be birader? Aa, bizim çocuk geliyor. Ama ayağı sakatlanmış gibi. Oğlum ne oluyor? Ne var orada? Neden kaçıyor bunlar? Öyle çok bir etki yok ama ya. Öyle aman aman bir durum olmadı. Çok sakin bir sahneydi. E bu kadar mı yani?
O ne lan? Buz oluyor ha. Oo. Dokunduğu yere buz mu ediyor? Oo. Aga be. Ay tipe bak lan. Deccal mi yapmaya çalışmışlar? Ne yapmışlar anasını satayım? İlk defa gördüm ha. Göz var lan. Yalnız bu tesvir korkutucu birazcık ha. İlgimi çekti şu an. Deccal'i tesvir ediyor yani ne bileyim. Ya subliminallere pek yani aldırış etmem ama ilgimi çekti yani. Orada da hani tam alnın ortasında göz olacak falan. Neyse. Araya sıkışmış vaziyetteler. Derken bu adam ölüyor. Kim bu lan? Oo. Bu ne? Ya onun Assassin's Creed mi bu ya? Bu kim böyle ya? Ne kadar billurlu bir adam. Bunların anasını ağlatır ya. Yalnız o çok fena bir şey ha. Oy, Zed'e de benziyor. Efsane bir şey yapmışlar. Siz gidin dercesine bir hareket ha. Oo, arkaya da Arabik müzik var harbiden ha. Billurdan yürüyemiyor. Neyse kaç dakika oldu bilmiyorum ama bayağı uzayacak gibi geldi. Ben şimdi geçsem iyi olacak. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. 20.000 beğeniyi geçerse rezilanlar gelir. Görüşmek üzere. Saygılar sevgiler hocam.